Evet arkadaşlar, merhaba. Evimize döndük. Bir saat evvel aşağı yukarı. Hobi odama geldim. Getirdiklerimi şimdi açacağım. Açmadan evvel şimdi şöyle bir ufaktan tanıtayım dedim. Birkaç balık, tohum. Sağ olsun diye arkadaşım bunları verdi bana. Onda fazla fazla varmış. JBL'in malzemelerinden işte Artemia tuzu, Artemia yemi, Artemia'nın kendisi, ölçüm aletleri, su katkıları, birazcık da yem. Ondan almış olduğum Corydoras cinsleri. Açıkçası şunun ismini unuttum. Bir daha ona yazdım az evvel. Geri döndüğünde size sonradan tekrar akvaryumda da tam olarak yazarım. Bu bende olmayan, yani muhtemelen Türkiye'de de bulunmayan bir tür. Siyah göz bantı var üstünden doğru dolaşan. Onun arkasında bir altın renginde bir bantı var. Ondan sonra üst yüzgeç siyah bantı başlıyor. Öbür türlü bencikli bir hayvan. Benim görebildiğim kadarıyla onda. Artık bakalım benim tankta kendisini nasıl gösterecek, daha tam kesin değil. Bahsettiğim Corydoras panda tül kuyruklar. Bence değişik güzel bir balık o bunlarda. Ondan sonra Corydoras Adolfo getirdim bir grup. 5-6 tane var bunun içinde. Ondan sonra Corydoras Naiseni diye aklımda kaldı. O kadar çok şey konuştuk ki ne orada. Kendim bile bana verdiği balıkların ismini unuttum. Ama Naiseni olması lazım diye aklımda. Bir daha kendisine soracağım. Yanlış bir şey varsa düzeltiriz sonra. Evet, ondan sonra Selmacığımın çok sevdiği, onun tabiriyle süslüleri. Pelvicachromis pulchra, bir çift full kırmızı diye geçen bir varyetesini aldık. Erkek torbanın içinde bile çok güzel rengini gösteriyor. Şurada da dişisi. Ondan sonra Kilifişçi arkadaşımızın videosunu daha yayınlamadım. Onu muhtemelen önümüzdeki günlerde yayınlayacağım. Ondan aldığım bir kilifiş türü. Parlak göz grubuna ait bir kili. Yani ben şimdi aklımca öyle tercüme ediyorum. Leuchtaugenfische diye geçiyor Almancası. Bu da o kategoriye ait. Bunu başka bir yerden aldım yalnız. Bu muydu o? Yok, hayır. Bunlar Aphyosemion grubundan.
Ondan sonra şurada aldığım tetralardan bir varyete. Mavi Kolombiya tetra diye geçiyor Almanca ismi. Orada hangisi vardı bakayım. Evet, bu da o öbür parlak göz diye hitap ettiğim killifish grubundan o cüce bir killifish. Ben izine gitmeden evvel bir arkadaş yazmıştı. Abi bunlardan sende var mı? Yok dedim. Muhtemelen bu gidişimde bulursan alacağım diye. Ve onları getirdim. Şu anda hiçbir şeye benzemiyorlar tabii daha. Bakalım sonra tam renklerini gösterince ne hale gelecekler. Ve kendisinin killifish arkadaşın Ot'un bana verdiği bir Aphyosemion. Hangisi şu anda ikisi de korku rengini gösterdiği için belli değil. Bunlar ikisi de F1. Bir tanesi Striatum. O ülkemizde biliniyor ama bir F1 hayvana sahip olmak bunlarda tabii çok büyük bir şans oldu benim için. Yabanilerini kendileri gidip tutmuşlar Afrika'da. Geçen yıl onların yavrularından verdi. Ondan sonra işte gittiğimiz Volkan Adası'nın hatırası. Şöyle iki parça volkan taşı getirdim. Bunları özellikle seçtim çok hafif diye. Eğer suda yüzecek olursa bunları mozla sarıp misina ile yere bağlamak istiyorum. Şöyle suyun içinde şu şekilde moz kaplı yüzsün diye düşündüm. Bakalım olacak mı öyle. Bu da bir çam türü bir ağacın tohumlarını topladım oradan. Değişik tropikal bir meyvenin çekirdekleri. Bunları artık burada denemek istiyorum. Yetiştirebilme şansımız olur mu bizim iklimimizde diye. Bu bir iki fide orada yerden çektik. Güzel bir bitkiydi bu da. Bir kaktüsten bir parça aldım. Ve bana bonus olan gelen hazine gibi gördüğüm katapamızın bademleri. Yani onun tohumları. Bunları topladık orada. Önümüzdeki haftanın içine bunları tek tek dikeceğim. Ayrı ayrı. Bakalım ayrı farklı topraklara da dikmeyi düşünüyorum. Hangisinde yetişir daha güzel, hangisinde daha güzel filiz verir bilmiyorum da. Onu deneyeceğim artık. Evet. Son seyahatten getirdiğimiz hayvancıklarımız çok şükür sağ salim. 4 gün bu nefes alan torbaların içinde olmalarına rağmen hiç fire vermeden getirebildim. Şu normal torbadaki paketli olanları uçuştan sonra bunları almak zorunda kaldım. Çünkü öbür torbaları hafif dikenlerinden delmişler, su akıtıyordu. Onun için onları ayrı bir paket yaptım. Döndükten sonra hemen havaalanında.
Şu benim favori türüm. Şöyle bir daha göstereyim. Gerçekten güzel balıklar. Bunların da anaçlarını kendisi tutmuş Afrika'da ve bu varyete şimdi tutum ve tarih olarak onların isimlerini taşıyor şu anda. Bilinen bir tür Similima ama varyete olarak birazcık farklılık gösterdiği için renklerde, kuyruklarda erkeklerin, onun için şu anda tutulma yeri ve tarihi olarak ve tutan kişilerin kısaltılmış isimleriyle onları andırıyor. Evet, şimdilik bu kadar. Hepsini bir yerleştirelim. Önümüzdeki günlerde tekrar detaylı size buradan bilgi veririm. Haydi iyi günler.